Mert.
Efendim?
Montaj saçını kesecekmiş, yayında gösterir mi diye sordu.
Harbi yayında kesecek miyim saçını? Oğlum montajer zaten saçını kesmedi mi?
Yani yayında kesmek istiyor. İşte kazıyacak herhalde.
Hadi lan.
Utanıyor, utanıyor, söyleyemedi, ben geldim.
Çek, çek montajeri. Montajer. Montajer ne oldu lan? Ne kamera mı açacaksın?
Allah.
Yok yok yok, bir şey yapmayacağım, git.
Ne la?
Oğlum adam senin için yayını böldü lan, ne yapmayacağım daha?
Git git. Tıraş olacağım. Asker tıraşı öğreniyorum. Durun amına ya.
Ne yapacaksın? Saçını mı keseceksin? Sakalını mı keseceksin?
Sakal tıraşı öğreneceğim he.
Hani göster bakayım.
Hayatında hiç sakal tıraş olmamış da dostum.
Dayı olmaz.
Nasıl sen önünde hiç ömründe hiç sakal tıraşı olmadın mı?
Şey makinayla oldum ya, şeyle olmadım. Jiletle almadım.
Hiç jiletle bir kere bile.
Jiletle almadım dayı, ne bileyim abi. Berbere gidiyor mu alıyor.
Allah Allah amına koyayım la. Nasıl la böyle bir şey oluyor la? He? Montajer amına koyduğumun yerinde la.
Her yerimi keseceğim.
He?
Her yerimi keseceğim vallahi şimdi ya.
Bir kere bile jiletle almadın.
5 dakika önce adamda aksan yoktu.
Vallahi almadım lan.
Yayına girince nasıl bir aksan bastı bu çocuk.
Alma alma, beni yayına gösterme, ayıp olur.
<laughs> Oğlum sen harbi. Bak montajer böyle konuşmuyordu eskiden.
<laughs>
Şu an artık böyle konuşmaya başladı. Amına koyayım. Amına koyayım.
Oğlum montajer Tukan abi gördüğü zaman direkt İstanbul beyefendisine dönüşüyor ya, ben ona bitiyorum ya.
Kardeş dur amına koyayım ya. Öyleyim zaten.
Ne zaman gidiyorsun Monty?
Yarın sabah 7.
Hadi siktir git diyorum. <laughs> Hayırlı tezkerler kardeşim. Ben yayındayım, görüşemeyiz belki.
Sağ olasın abi.
Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun. İyi yayınlar kardeşim.
Haydi, haydi görüşürüz. Allah'a emanet. Hayırlı tezkerler şimdiden öpüyorum.
Hadi bay bay. Sağ olasın, bay bay.
Kendine iyi bak. Sakalını da keseceksen yayında açabiliriz yani. Sıkıntı yok. Heyecan yapma.
Yok ben beceremiyorum şimdi, rezil olmayayım amına koyayım.
İyi hadi görüşürüz.
Koyma artık, koyma.
Amına koyayım.
Ya bir kordu bir kaynatma ya.
Gordi. <laughs> Hadi bay bay. Dümenci lan, tam bir dümenci bu bebe ya. Bu bebe tam bir dümenci ya. Ciddi ciddi dümenci yani. Normalde böyle konuşmuyor. Böyle bir yayın ortamı gelince ya da ben gelince falan montajerin konuşma böyle ne yapıyorsun amına koyayım? Kardeş amına koyayım. Bir mamaktayım kardeş. Biz mamaklıyız baba falan. Tam bir çakal ya. Gökhan ne yapıyorsun lan? Konya'da mısın sen hala lan?
Hah, yukarıdan aşağı.
Ananı sikim ne güzel kestim lan.
Oğlum sanarsın usturayla tıraş oluyorsun. La dümdüz jiletle tıraş oluyorsun işte.
Hayır, yukarıdan
Evet oğlum.
Bu böyle yukarı mı şöyle mi şöyle mi?
aşağı. Hayır hayır.
Aşağı.
Öyle.
Sakalın çıkış yönüne doğru. Sakalın ne tarafa çıkıyorsa.
Ya kanka siktir et.
Ne bileyim nereye çıkıyor ama.
Yukarıdan aşağı sen.
Şey yapman gerekiyor.
Montajer tişörtün mişörtün ne lan öyle?
Bıyığını fosforlu.
Oh kes bakalım.
Çocuğun yeni tarzı bu oğlum bundan sonra.
Daha da uzatmazsın da arada bir su tut o başlığa.
Oğlum
Harbi güzel oldu lan montajer.
Paso şey yapma.
bu köpük yetmeyecek.
Amına koyayım.
<laughs> Montaj bu köpük yetmeyecek gibi, bu kadar sakala çok fazla. <laughs> Çok fazla sürmen lazım.
Oğlum harbi güzel duruyor la.
Dayı bu kaldı böyle.
Onu git su tut hemen. Bir şey yok oğlum, bir su tut.
Bir tut ona, bir tut ona.
Bak.
Arada vur köşede.
Jiletle tıraş olurken her zaman bir kesiş yönünü olsun. Şimdi bir sağ bir sol falan kesersen olmaz. Hep tek yönden ilerleyeceksin montajer.
Tamam şu yukarıdan şöyle şöyle.
Hep yukarıdan aşağı. Boynuna gelirse de orada da yukarıdan aşağı. Orada da yukarıdan aşağı. Öyle bir aşağıdan bir yukarıdan falan vurmak yok.
Tamam. Bu kıl oldu da şunu bir temizleyeyim.
Gıl mı oldu?
Şu altı.
Gal oldu.
Ezan. Ya,
Gıl.
<laughs>
tamam şey yapmayın ya durun.
Sen ne tatlı olmuşsun öyle. Oğlum bu arada bir şey diyeyim mi? Ben senin olsam bak harbi ciddi söylüyorum montajer.
13 yaşına döndü böyle.
Ben senin yerinde olsam harbi diyorum saçımı uzatmam. Bak sana bu ciddi çok yakışıyor.
Kısa saç yakışıyor bu arada, evet. Evet.
O ne lan öyle kar gibi dolaşıyordun
Vallahi
Bak az önceki
amına koyayım.
çok kötü oldum ha.
hareketin çeneni kanatabilir, öyle
<laughs>
Yok la.
köşeli şeyleri yapma.
Bu arada hep yukarıdan aşağı takıl. Bir sağdan bir soldan yapma.
Hep yukarıdan aşağı aynen öyle.
Evet, kanatırsın, dikkat et. Şöyle bir
Uzun saç pişmanlıktır. Ya bazısına yakışıyor da bence montajer şu an bildiğin montajer ne yapıyorsun?
montaja böyle daha iyi. Şöyle burnuna da parmağını sok, şunu bir hallet oradan.
Anladınız mı? Anladın mı Bedir'im? Esprimi anladınız mı?
Yo ben anlamadım ne?
Montajer ne yapıyorsun? Montajcım ne yapıyorsun?
Ne o?
Anlamadınız mı? Nick.
Öyle bir nick mi kullanıyordu bu?
Ardacım ne yapıyorsun?
He.
Montajer ne yapıyorsun işte Ardacıma benzemiş.
Kanka sen yine bir Codenames kafasına girmişsin galiba. Bu anlatma şeyleri.
Ne alaka oğlum? <laughs>
Oradan onu çıkar, buradan bunu çıkar.
Oğlum bir harbi
<laughs>
Oha.
Ardacıma vallahi bizim Arda'ya benzemiş de Ardacıma.
Andırıyor gerçi, evet.
Tatlı olmuşsun da montajer. Öpesim geldi.
Allah razı olsun.
<chuckles> Lazona kıskanacak.
Tamam daha yapma.
Montaj makine var mı evde?
Makine var.
Sen şimdi dur bekle bir yüzünü yıka.
Delikanlıysan kafayı kazı.
Hayır askeriye sakın öyle gitme.
<laughs> Hiçbir şey olmaz lan, ne olacak?
Yüzünü bir yıka bakayım.
Bir yüzünü tokatla bak kardeşim ondan sonra.
Aa, s**eyim, yüzüm yanıyor.
<chuckles>
Oo.
Şimdi ömründe ilk defa mı yaşıyorsun bunu yani? Ömründe ilk defa mı böyle bir şey yaptın?
Vallahi ilk defa jiletle aldım.
Allah Allah.
Losyonu da sür. Losyonun nerede?
Şuralarda ama şey var, batıyor böyle elime geliyor.
O olur, o olur.
Kesilmemiş. Yani kesilmiş.
Oradan bir daha gezer, oradan bir daha gezersin mis gibi olmuş ama ben size bir şey diyeyim mi? Chat siz de yorumunuzu yapın.
Komutan yanından geçerken aşağı bak.
Çok güzel olmamış mı? Harbi yakışmamış mı?
Oğlum şöyle biri beni görse der ki bu 25 yaşında 24 yaşında değiller.
Oğlum yaş...
Ne güzel
Tamam,
Bir
işte oğlum.
genç görünmek güzel bir şey oğlum zaten.
şey diyeceğim, ne var ki şu an yaş muhabbeti, yaş küçük gözükünce dışarıya ne oluyor?
Yani.
Ne bileyim.
Evde şey var mı montaj? Kolonya var mı? Limonlu falan.
Balsam aldım.
Losyon aldı ya kendi.
Hayır hayır.
Losyon aldım.
Losyon da olur.
Şu an ama sakallarına bir kolonya sür.
Yani kolonya sürürsen çünkü bak az sonra acımaya başlayacak.
Tamam şu an.
Batma yapar kolonya sürmezsen.
Onu evet acımadan hemen sürmen lazım. Yeni kesildiğinde.
Burada ufak ufak küçük küçük gözüküyor. Normal değil mi?
İşte o kanka kolonyayı süreceksin.
Normal.
Kolonyayı hemen şöyle eline böyle bir sakalına doğru hızlı hızlı sürt. O zaten çok güzel temizliyor.
Tamam.
O muhtemelen kesilmiş zaten yani orada duruyor.
Bundan var.
Balzam malzam bu ne oğlum, kolonya yok mu düz erkek işi?
Oğlum balzam balzam ne la?
Kanka bu lüks ya.
Erkek işi yok mu oğlum bir
Oğlum
La ne bileyim bebe.
kolonya?
gideceksin erkek... Hayır, önce balzam sürülmez. Önce kolonya sonra balzam.
Montaj montaj oğlum
Saçmalama.
Ya kolonya nereden bulayım ya?
askerde nonni derler arkandan.
Oğlum batar batar.
Nonni derler bak.
Evde kolonya yok mu?
Bekle dur bulacağım.
Git kolonya getir.
Kolonya bul gel.
Hashtag reklam, hashtag reklam.
Hashtag reklam vardı Mert ha. <laughs> Evet ben de
Hashtag.
Hashtag reklam.
chatten gördüm. <laughs> Gel gel bakalım.
Bu arada hashtag reklam olayında ilk başta uyarı geliyor. Ondan sonra ceza yazıyor. Laps diye ceza yazılmıyormuş.
Mert peki bir şey soracağım. Şimdi herhangi bir ürünü gösterdiğimizde ya kanka.
Ha. Kanka orada niyet önemlidir. Sen yani şu.
E tamam heh. Teknik olarak oyunlarda bir ürün.
Ya hayır abi ona girdiğin zaman işte orada niyet. Ha aynen montaj şimdi eline sık onu.
Ha işte bundan.
Eline sık.
Bas.
Eline sık. Böyle güzel sakalları hızlı yapman lazım ama.
O ama o fıs fıslı. Fıs fıslı bayağı sıkman lazım o fıs fıslı.
Az kalmış la dibinde bitmiş bunun.
Aç kapağını eline dök ya, ne uğraşıyorsun?
Harbi doğru diyor.
Kendini yoruyorsun. Ha.
Ha şöyle.
Elimi sürüp yüzüme sürüyor.
Vur. Sakallara her yere aynen her yere hızlı hızlı.
Direkt hızlı hemen.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oo.
İyice iyice tokatla kendini.
Devam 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 devam.
Tokatla çok iyi gelir.
O...
Tokatla tokatla.
Yapıştır
Küçük
Şimdi onu şöyle
yapıştır.
küçük tokat at.
üzerine şöyle hava şeyi yap. Hava yap şöyle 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 şöyle.
Ha bak küçük küçük tokat at harbi iyi geliyor.
Ha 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 ha.
Yandı amına koyayım ya.
Ferahlatır, ferahlatır.
Küçük küçük. Şıp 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 şıp.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Nasıl hissettin ama?
Ama makina iyiymiş ama ha harbi diyorum.
Nasıl hissettin?
Ama şuralar tır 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 kaldı ya. Bunlar herhalde komuta sikecek beni.
Onları alırsın.
Heh, mis gibi oldu şu an bak.
Bir şey olmaz.
Oh ne tatlı oldu.
Şimdi ben bir de
Oğlum komutan
Şimdi
buna bir süreyim.
şu baby face'i görüp sana nasıl bir şey der lan?
ilk Laz
Bunu bir de mi süreyim?
hashtag reklam.
Hashtag reklam bunu
Hashtag reklam şunu <laughs> oğlum
Kanka
süreyim mi?
önünü arkasını çevir şunu artık.
askerde öyle bir şey sürme.
Ters tut, ters tut.
Bunu süreyim mi?
Kanka asker, ben senin dostum askere öyle bir şey götüreceksem götürme. Seni var ya harbiden lal ederler orada.
<laughs> Yok lan ne olacak?
Bu çok işe yarıyormuş. Bir de bunu sürek.
Götüreceksen götür bir şey olmaz oğlum.
Ben götürmem amına koyayım.
Sanırsın 18 ay dağa gidiyor adam.
Çalarlar zaten oğlum. Çalarlar zaten direkt.
Bedelliye gidiyor. Atarsın dolabına bir şey olmaz.
Ulan zaten direkt çalarlar amına koyayım.
Üzerine şey yaz. CD kalemiyle montajer yaz. Komutan zaten şimdi belki saçını kestirdin diye seni tanımaz da. Sesinden anlar.
Montajer seni tanıyorlarmış harbiden sesinden. Oha siktir bu montajer mi diyorlarmış. Ne yapacaksın orada?
Hasan abi de yaptı zaten onun esprisini de.
Ne yapacaksın orada?
Ben kim niye tanısın abi ya?
Oğlum diyelim tanıdılar ya. Vay montajer sen misin ya falan filan böyle yalan yanlış hikayeler anlatır mısın?
Niye anlatayım oğlum ben orada normal insanca.
<laughs> Ya bu Tuğkan'a da söylüyorum video at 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 atmıyor. Çok yavaş.
Hayır abi ben direkt kaynatmaya gideceğim oraya yani. İnsanlarla sohbet edeceğim. Normal insan gibi sohbet etmek istiyorum. Bana ne zaman tanıştın, ne zaman girdin sorularından
Kesin edersin kanka.
Nereye gidiyorsun?
Isparta.
Isparta iyi.
Şimdi peki bir soru. Mesela bu böyle burada kıllar kaldı ya. Mesela bunu peçeteyle mi alayım?
Yok hayır, peçete içine girer, her yerine girer.
O kalsın kanka, o 3 ay 5 ay kalsın, hiç sıkıntı olmaz. Bir dahakine tıraş olacağız zaman yıkarsın, hiçbir şey olmaz.
Oh!
O kadar şeyleri.
Su tut, lavabonun kenarına vur.
Tersinden su tut, tersinden.
Sen onu baba onu tersinden suyunu tut, iki tane şöyle lavaboya vur, kaldır köşeye, onun içinde kıl mıl kalıyorsa kalsın.
Tamam.
Öyle ince detaylara takma.
Tamam.
Erkek şeyi böyledir yani.
Bak kanatmışsın ama aa, olmamış. Bak tam söylediğim yer, orayı öyle yapma kanar dediğim yer kanamış montaj.
Onun tersinden suyu tut, lavaboya şöyle tak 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 vur. Bir şey olmaz. Oğlum havalı işte.
Hep o jiletle yüzünü
Abi taş almak lazım buna ya.
Kavga ettim.
nasıl kanattı ben onu anlayamadım amına koyayım.
Kavga ettim dersin.
Kavga.
Kavga ettim dersin.
Lavuk çekti bıçağı.
Lavuk jilet vurdu dersin.
Oldu ya. Tamam işte.
Gayet güzel olmuş. Tertemiz.
Montajerde kulaklık kafası mı var?
<laughs>
Ha.
<laughs> Sağa dön bakayım bir sağ tarafına dön.
Bir yan dön bakalım ya. Yan dön. Hey, hey dokunma dokunma.
<laughs>
O yeni kulaklık taktiği için olmuş o.
Ekibin kaderi ama.
Yeni kulaklık taktiği için olmuş.
Yok la aynen. Saçım bak şuradan dikeliyor böyle yukarı.
Evet. <laughs>
<laughs>
Sağa dön.
Seni dur.
Sağa dön.
Aç oğlum onu lan.
<laughs> Aç kamerayı. Aç kamerayı, sağa dön kanka.
Aç onu aç.
O kadar kamerada durdun. Aç kamerayı. <laughs>
Oğlum.
Lazona sen niye kafaya bu kadar
Montaj dur.
Harbi nasıl
Bak
güldün?
oluyor oğlum böyle şeyler size ya?
kafanı eğerken o eğik kısmını tam ışığa denk getirsene.
Gerizekalı.
Hani oradan güneş doğuyormuş dağların arasından gibi. <laughs>
Duramaz mı?
Yan durman lazım.
Biraz daha, biraz daha dön.
Montajer, sen bakma kameraya.
Ah!
Yandır yandır.
Yukarı çıkar şimdi biraz.
Al bakalım.
Kafanı kaldır kaldır.
Yukarı yükselt, yukarı yükselt.
Biraz sağ.
Biraz sol yukarı. Ha, önüne biraz.
Biraz sol.
Biraz.
Sol tarafa mı?
Biraz ileri ilerle. Biraz sol, biraz ileri ilerle.
2 adım ileri at.
Biraz aşağı şimdi.
Şimdi sola biraz aşağı in.
Eğil şimdi azıcık.
Biraz
Biraz kafanı
Birazcık
geri git.
geri.
geriye git.
Hayır biraz ileri, biraz ileri.
Biraz yukarı.
Azıcık geriye.
İleri lan.
Hayır biraz ileri, kafayı ileri.
Yani öyle bir tık ileri.
Biraz daha.
Biraz daha.
Biraz daha.
Biraz daha.
İşte bu. <laughs>
<laughs>
Salaklar.
Ay. Gayet güzel oldu abi. Kafada o çöküklük oluyor demek ki ya.
Tamam.
Ankara'ya özgü bir şey mi lan bu?
Oh.
<chuckles>
Tamam yok. Kulaklık taktım biraz önce ondan ya.
Bence de onunla alakalı ya. Benim var da kafadaki geçti.
Evet.
Benim kafada yok mesela şu an.
Kanka saçın uzun, kısa olsa belli olur bence.
Lan oradan.
Yok yok, hayır, benim kafada kalmadı.
Hadi bakalım.
Ya bak.
Hayır, kısaltalım. Keselim saçları.
Oğlum al bak. Hiçbir şey yok.
Ama böyle anlamazsın hiçbir şey. Öyle anlaşılmaz. Keseceğiz.
Askere gidersen ben de askere giderken keseriz.